Merhabalar sevgili dostlarım. Bugün sizlerle yepyeni bir tarif videosuyla yine baş başayız. Bugün ne yapacağız? Sokak lezzetlerinden evde yapabileceğimiz mini et dürüm yapacağız. Yani burada bir saç kavurma yapacağız. Bunu böyle mini tortilla dürümlerimize koyacağız ve evde ailemizle birlikte lezzetli bir şekilde güvenerek yiyeceğiz. Şimdi dilerseniz burada nelerimiz var malzeme olarak. Burada sokum kısmından bir 400 gram kadar bir etimiz var, dana etimiz. Burada bir 100 gram kuyruk yağımız var. Efendim burada biberlerimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi kırmızı biberimiz var, yeşil köy biberimiz var. Ondan sonra domatesimiz var, soğanımız var, yeşil soğanımız. Yine burada kuru soğan bir tane, sarımsak 4 diş, kekik, karabiber, tuz. Dilerseniz acı atabilirsiniz. Ben acı kullanmayacağım çünkü çocuklarla beraber tüketeceğimiz için acı kullanmayacağım. Ama siz seviyorsanız, dilerseniz siz acı kullanabilirsiniz. Çili biber olabilir. Efendim acı sivri biber olabilir. Pul biber atabilirsiniz. İstediğiniz acıyı kullanabilirsiniz. Şimdi dilerseniz hemen şurada malzemelerimizi tanıttık. Şimdi tarifimize geçebiliriz. Burada kuyruk yağımızı bu şekilde doğruyoruz. Şöyle. Ve burada şöyle şeritler halinde tekrardan doğramaya devam ediyoruz. Evet. Şimdi şöyle tekrar çevirdim. Doğramaya devam ediyorum. Şöyle ufak ufak doğrayacağız. Evet. Burada kuyruk yağımızın lezzetinden faydalanacağız. Evet, bu tarifimizde kuyruk yağı kullanıyoruz ve birazcık da sıvı yağ kullanacağız. Şimdi tavamızın altını açalım. Evet. Çok hafif bir sıvı yağ döktüm. Çok hafif. Yani yok denecek kadar az bir sıvı yağ döktüm. Geri kalanını kuyruk yağlarımı atıyorum. Şu şekilde kuyruk yağlarımı attım içerisine. Evet.
Hafiften de altını kıstım. Güzelce bunlar böyle yavaş yavaş kavrulurken ben de burada etime geçiyorum. Şöyle. Evet. Şu şekilde tekrar yine aynı şu kalınlıkta bu şekilde kesiyorum. Şöyle yaprak yaprak. Etin kendi yağlarını da ufak ufak doğradım. Onları da attım kuyruklarla beraber. Onlar da olsun. Şimdi burada şu şekilde doğramıştık zaten. Bunu ortadan kesiyorum. Ufak ufak minik minik şeritler halinde kesiyorum. Şu şekilde. Yani şu şekilde şöyle minik şeritler yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Sizin görebilmeniz için şöyle yavaş yavaş kesiyorum ki siz de görebilin diye. Şöyle. Evet, kuyruk yağımız da çok muhteşem bir kokular yayılmaya başladı şu anda. Şöyle güzelce bunu da yavaş yavaş hem kızartıyoruz hem de eritiyoruz bu şekilde yağımızı. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle biraz daha var. Biraz daha böyle kavrulsun. Evet. O sırada biz de etimizi halledelim. Evet, bu şekilde böyle bu rengi aldıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi iyice kızardı. Böyle birazcık daha hafif daha kızartacağım. Şöyle.
Evet, bu şekilde kızardıktan sonra etlerimi atıyorum içerisine. Ve altını birazcık daha açıyorum. Şöyle altını da açtım. Güzelce yayıyorum bu şekilde şöyle. Evet. Güzelce ayıra ayıra şöyle karıştıra karıştıra bu şekilde yayıyoruz. Bunlar kavrulurken biz de soğanımıza geçiyoruz. Evet, burada soğanı mümkün olduğunca ince doğrayacağım ben. Şöyle. Evet, bu şekilde şöyle karıştırmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi suyunu iyice çekti. Şöyle güzelce çektik suyunu. Şimdi bu şekilde şöyle suyunu çekince şöyle ortayı boşaltıyorum. Şöyle ortasını boşalttım. Buraya soğanımı koyuyorum. Evet, burada soğanların pişe koysun. Hatta burada saçımızın eğer kapağı varsa kapağını da kapatabilirsiniz bu şekilde. Hafif de altını kıstım. Evet, şimdi burada o soğanlarımız olurken biz de ne yapıyoruz? Burada biberlerimize geçebiliriz. Şu şekilde ortadan alıyorum biberleri. Şöyle bu şekilde temizliyorum. Kırmızı biberleri de yine aynı şekilde. Onlar da aynı. Böyle yapıyorum. Şu şekilde temizliyorum. Şöyle.
Böyle hafif hafif karıştırıyoruz soğanını. Tam ortasını. Şöyle. Yine tekrar kapağını örttüm. Burada biberlere geçtiğimiz zaman yine biberi ortadan kestim. Şöyle. Şu şekilde. Bu şekilde doğruyoruz. Evet, şimdi tekrardan açtık kapağını. Bu sefer tamamen karıştırabiliriz. Şöyle güzelce. Evet, şimdi böyle karıştırmaya devam ediyoruz. Burada sarımsaklarımızı da ilave edeceğiz içerisine. Sarımsaklarımızı da attık. Evet, sarımsaklarımızı da attık. Güzelce kavurmaya devam ediyoruz. Bu şekilde. Evet. Güzel, güzel bir ahenk oluştu şu anda. Soğanlar, sarımsaklar, et, kuyruk yağı muazzam bir şu anda bir ahenk verdi. İyice kavuracağız. Çünkü kavurmak çok önemli. Burada soğanın daha da lezzetlendirmesi için glikozunun çıkması gerekiyor. Onun için güzel bir kavurmamız lazım burada. Hem de et de o şekilde güzel oluyor. Birazcık daha böyle kızarması gerekiyor hafiften. O zaman çok daha lezzetli oluyor. Evet, şöyle güzelce kavurduktan sonra biberlerimizi atıyoruz içerisine. Hemen biberlerimizin hepsini kullandık. Çünkü biber burada çok güzel bir ahenk veriyor buna. Şöyle. Burada biberlerimizi de kavuracağız. Sonra baharatlarımızı atacağız.
Evet, biberlerimizi de güzelce kavurduk. Şimdi tuzunu atıyorum. Şöyle az bir şey tuz attım. Karabiberini attım. Hafif. Ve hafif kekik atıyorum. Şöyle. Evet. Güzelce karıştırıyorum. Burada siz isterseniz acı da atabilirsiniz. Acı da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi. Ben atmayacağım acı. Şu şekilde şöyle. Evet. Evet. Hazır şu anda. Evet, etimizi hallettik. Şimdi dilerseniz burada domates ve soğan ikilimizi halledeceğiz. Burada domateslerimizi soyuyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere. Evet, bu şimdi yapacağımız bu da çok güzel, mükemmel bir lezzet olacak. Şöyle. Şimdi size nasıl yapacağımızı göstereceğim. Güzelce domateslerimizi soyuyoruz ilk önce. Evet, soğanlarımızı da şu şekilde doğruyoruz. Normal, klasik. Bu şekilde doğruyoruz. Domateslerimizi de bu şekilde doğruyoruz. Böyle. Evet, şöyle suyuyla beraber attık tabağımıza. Evet, burada hafif bir tuz ekiyorum şöyle. Kendi arzu ettiğiniz şekilde şöyle hafif bir tuz ektim. Burada da zeytinyağı, böyle zeytinyağı hafif damlattım şöyle. Vitaminleri ortaya çıksın. Burada da hafif böyle hafif hafif karıştırıyorum. Şu şekilde.
Domates ve soğan kullandık biz burada. Taze soğan kullandık. Tabii siz arzu ederseniz bunu geliştirebilirsiniz. Yani kıvırcık falan ekleyebilirsiniz. Kendi damak zevkinize kalmış. Bu şekilde yaptık. Şu şekilde. Şimdi bunu bekletiyoruz. Burada. Evet. Burada bekleyecek. Evet. Burada tavamızın altını açtık. Güzelce tavamızı şimdi kızdırıyoruz. Evet. Şöyle lavaşlarımı attım. Burada bir ısıtacağım lavaşlarımı. Şu şekilde. Evet, burada etimizi koyduk. Şöyle gördüğünüz gibi etimizi koyduk. Buradan da soğanlı domatesimizden şöyle üstüne koyduk. Bu şekilde böyle şöyle yapıp böyle ailemizle beraber güzel bir şekilde tüketebiliriz. Şöyle. Mis gibi, hem pamuk gibi hem çok lezzetli. Ailenizle birlikte tüketebileceğiniz çok güzel bir atıştırmalık. Şimdiden deneyen arkadaşlara afiyet olsun dileklerimizi iletiyoruz. Daha güzel videolarda birlikte olmak dileğiyle iyi günler diliyorum.